Peki Trabzonspor'a geçtik. Son beş yılın en iyisi. Son olarak Beşiktaş'la berabere kalan Fırtına adına ilginç bir istatistik ortaya çıktı. dört büyük takım arasında son beş yılda oynanan karşılaşmalarda en çok puan toplayan takım Trabzonspor oldu. Alt bölümde Bakasetas kendini aşıyor denmiş. Bu sezon, geçen sezon kırk üç maçta dokuz gol sekiz asistlik performans sergileyen Yunan futbolcu şimdiden on altı maçta altı gol yedi asiste ulaşıp Bordo Mavili forma altında rekor kırmaya hazırlanıyor.
Ama Bakasetas'ın geçen sezon çok kritik bir yerde sakatlandığını ve yaklaşık on hafta oynamadığını da unutmayalım.
Tabii oynadığı maç sayısı da ama ona rağmen iyi yani. kırk üç maçta forma giydi.
Ben Bakasetas, Trabzon, hatta Alanyaspor'a transfer olduktan sonra tüm oyuncular arasında ilk o üçte olduğunu düşünüyorum. Orta saha oyuncular arasında. Skor etki. Lider bile çıkabilir.
Alanyaspor'dan itibaren mi diyor?
Alanyaspor'dan itibaren. Alanya'ya geldi zaten Erol Hoca ile oynadı. Ondan sonra devam etti. Arkasından devre arası Trabzon'a geçti. O yarı çok iyi oynadı Trabzon'da.
Evet. Özellikle sekiz hafta acayipti.
Ee, Geçen sezonda sakatlanana kadar çok iyiydi. Yani bir sakatlık durumunu geçir. Geldiğinden beri onu geçen en fazla bir ya da iki oyuncu ya çıkar ya çıkmaz. Orta saha oyuncusu olarak.
Oyun istikrarı da çok fazla.
Forvet demiyorum.
Çok oyun içerisinde düşmüyor fazla.
Tabii. Yani Edin Visca o tür bir özellikli oyuncuydu.
Evet.
Çift taneli gol, skor, asist üretirdi. E, Bakasetas da hakikaten çok önemli oyuncu. İnşallah UEFA Avrupa Ligi'nde de devam eder etkin e, futbollarını.
İnşallah. Zaten şu andan altı gol yedi asisti bulduğu için iki parametrede çift taneyi bulması çok zor gözükmüyor.
Evet.
Bir sakatlık, bir herhangi bir şey olmadığı müddetçe istatistikler bunu gösteriyor zaten.
E, hem mütevazı hem lider karakterli.
İkisini bulmak kolay değil bu arada.
Çünkü takımın lideri Hamşik. Yani Hamşik'in liderliğini kabul ediyor ama oyun içi liderliğini de gerekirse sorumluluğunu da alıyor. Yani o şutu çekiyor, e, driplinglerini yapıyor, oyun sertliği içinde kalıyor, fiziki olarak durmuyor. Ama e, takımda onore edilecek ilk adamın da Hamşik olduğunu biliyor.
Tabii. Genelde mütevaziden lider olmaz derler bu arada. İkisini beraber götürmek çok, çok zor zanaattir aslında.
E, değişik bir sözmüş. İlk defa duydum ama.
Yani li-, lider özellikli insanların mütevazilikten biraz uzaklaşmış insanlar olmasını genelde ön plana çıkarırlar iş hayatında özellikle.
Ya bir sınıftan iki üç tane genius çıkar da bir tane sınıf başkanı seçiliyor.
Evet, bir tane. O da en lider özellikli olanı.
Lider bir tane oluyor.
<laughs>
Ha, o da belki öğrenciler daha çok seviyordur arkadaşları. Onu da sınıf başkanı yaparlar. O başka bir şey.
Peki devam edelim. Kalesi hastalandı. iki bin yirmi bir yirmi ikide ilk on haftada dokuz gol yiyen Trabzonspor bu sezonsa aynı maç sayısında filelerinde on üç gol gördü. Geçen sezona göre Trabzonspor on hafta itibariyle dört gol fazla yedi.
Yazıcı'nın feci sonu, Fransız basını tapusu Lille kulübünde bulunan Yusuf Yazıcı'nın Trabzonspor performansını eleştirdi. Transfer döneminin son gününde eski takımına kiralanan Yusuf zor bir başlangıç yaptı. Son maçta da sadece birkaç dakika görev aldı. Onda da kırmızı kart gördü yorumu yapıldı Yusuf Yazıcı için. Kayıp evlat Yusuf rekor ücretle gitti, geri döndü ama bekleneni veremedi. Toplam beş maçta yüz doksan yedi dakika süre alan Yusuf Yazıcı asist yapamadı, gol atamadı, bir de kırmızı kart gördü ifadesi kullanılmış Yusuf'un performansıyla ilgili. Hem savunma performansı Altan abi geçen sezonun bu vaktine göre dört gol fazla yemiş Trabzonspor. Geçen sezon dokuz, bu sezon on üç. Hem de Yusuf Yazıcı'nın şu ana kadar Trabzonspor oyununa çok fazla olumlu anlamda dahil olamaması bugünün Trabzonspor sayfalarında yer alıyor.
Aslında ligin ilk üç resmi maçında gol yemedi. Ligin demeyeyim, sezonun. Sivasspor Süper Kupa maçını dört sıfır kazandı. İstanbulspor maçını deplasmanda iki sıfır kazandı.
iki sıfır.
Hatayspor maçını kendi evinde bir sıfır kazandı. Ondan sonra ne olduysa Antalyaspor maçındaki o çılgın skor beş gollük. Zaten o beş golü çıkart, geçen sezonun çok şeyinde değil. on üçe dokuzmuş. O beş golü çıkart sekize dokuz.
Zaten o skordan sonra Antalyaspor'un da doğru düzgün saha sonucu yok.
Bir beraberliği mi ne var?
Bir beraberliği var.
Ee, iki takıma da yaramadı yani.
Yaramadı evet.
Daha sonra Kızıl Yıldız maçıyla itibaren bir toparlanma yaşadı. Yani bir kendine geldi. Avrupa'da kötü sonuçlar alıyordu, ligde kötü sonuçlar alıyordu. Adana Demirspor'a yenildi son anlarda, uzatmalarda. Ee, o karşılaşmaları mental olarak bazı şampiyon olmuş takımlar yaşıyor. Lille mesela. O türlü şey yaşadı. Milan da bu sezon böyle çok şey başladı yani bazı karşılaşmalarda.
Ama tabii Milan'ın altı sakat, yedi sakatla hala yola devam ettiğini de söyleyelim. Onlar da sakatlıklardan çok çekti.
Ee, evet, bak o bilgim yoktu.
Devamı saat on altıda Serie A raporunda deyip araya bir reklam da sokayım.
Evet arkadaşlar, Serie A raporuna devam ediyoruz. Kaçta dedin?
on altıda.
on altı seyredebilir miyim bilmiyorum. Tekrarına bakarım.
Tamam, tekrar akşam. Peki. Ee, var mı Altan abi Trabzonspor'la alakalı eklemek istediğin nokta? Yusuf'la alakalı eleştiriler devam ediyor ama biraz vakte ihtiyacı var gibi sanki.
Ee, Yusuf'un transferinin ani bir gelişme olduğu ortaya çıkıyor yani. Bir opsiyon. Gelir mi gelir mi falan diye alındığın bir plan program Abdullah Hoca'nın tüm planları içerisinde yer alsaydı şimdiye kadar çoktan monte ederdi Visca'da yokken. Demek ki o birazcık ani bir gelişme. Yani bir e, kime benzeteyim? Mata gibi. Ha, öyle bir fırsat var, ne olur? Hoca da hayır diyemez. Çok seviliyor. Yöneticiler de seviyordur.
İki taraf için de fırsat gibi duruyordu bu arada kağıt üzerinde.
Ee, evet duruyor.
Yusuf'un da patlamaya ihtiyacı vardı bir kez daha.
İnşallah İnşallah Avrupa'da kalan iki maç çok kritik. Özellikle Kızılyıldız deplasmanı. Evet. Zaten ligde şu anda oynayamayacak bir ya da iki maç. Ee, onun Avrupa'da oynayacağı iki maçta da Maxi Gomez ligde işleri yapar. <laughs> Yer değiştirdiler.
Yer değiştirmeyle.
<laughs>
Peki.
Enis Destan'dan Şenol Güneş ve A Milli Takım itirafı, iki dakika içinde. Trabzonspor'un sezon başında Polonya Ligi ekiplerinden Warta Poznan'a kiraladığı Enis Destan, açıklamalarda bulundu. Gelecek sezon Trabzonspor'a daha iddialı döneceğini belirten Enis, A Milli Takıma seçildiğini öğrendiği anı paylaştı. İşte o sözler. Sezon başında Trabzonspor'dan Polonya'ya transfer olan Enis Destan, açıklamalarda bulundu. Maç oynadıkça kendini fiziksel olarak iyi hissettiğini söyleyen yirmi yaşındaki milli oyuncu, seneye Maxi Gomez ve Umut Bozok'la aramızda tatlı bir rekabet olacak. Trabzonspor'un her maçını takip ediyorum. Yuvaya hazır bir şekilde döneceğim, diye konuştu. Altınordu öz kaynak sistemi ülkemizde bir ekoldür. on iki yaşında Altınordu bünyesine katıldığını ve donanımlı bir şekilde yetiştiklerine dikkat çeken ve Hürriyet'e konuşan Destan, Altınordu öz kaynak sistemi Türkiye'de bir ekoldür. Başkan Seyit Mehmet Özkan, orada tüm imkanları sunuyor. Her sene üzerine katarak ilerliyorlar. Ben on bir ila on iki yaşlarında Altınordu'nun bünyesine katılmıştım. on yedi yaşıma kadar İngilizce, satranç başta olmak üzere gelişmeye dair ne varsa her şeyi bize yüklediler. Çok donanımlıydık, dedi. on yedi yaşından sonra A takıma hazırlanmaya başladıklarını ve kendilerine o yaşlardan itibaren A takım kültürünün aşılandığını belirten milli oyuncu, bu sayede A takıma çıktıklarında zorluk yaşamadıklarını söyledi. Destan, şöyle devam etti, belli çalışmalarla A takıma adapte ediyorlar. Ondan sonra takıma alışınca zaten güzel bir performans yakalayıp kırk yedi maçta on altı gol kaydetmiştim. A milli takım seviyesine kadar yükselmiştim. Gollerimi atmak için çalışmaya devam ediyorum. Sevinçten iki dakikada eşyalarımı topladım. Altınordu'daki başarılı performansının ardından dönemin A milli takım teknik direktörü Şenol Güneş tarafından milli takıma seçilmesini değerlendiren başarılı santrafor, hayatımdaki en özel anlardan birisi A milli takım kadrosuna seçilmekti. O sıralarda Ümit milli takımla beraberdim. Milli takım sorumlumuz Mert abi arayıp, eşyalarını topla. A milli takıma seçildin, deyince sevinçten iki dakikada eşyalarımı toplayıp odadan aşağıya inmiştim, diye konuştu. Trabzonspor'un teklifi beni çok heyecanlandırdı. Trabzonspor'a transfer süreciyle ilgili konuşan Enis Destan, o dönem Almanya Bundesliga ekiplerinden Arminia Bielefeld'in kendisini istediğini, transferin bitme aşamasına geldiğini aktardı. Bazı sebeplerden dolayı transferin gerçekleşmediğini belirten Destan, Altınordu ile lige odaklanması gerektiği için transfer konularını menajeriyle üstü kapalı bir şekilde konuştuklarını aktardı. Destan, Süper Lig'den birçok takımın beni istediğini biliyordum. Son zamanlarda Trabzonspor'un devreye girdiğini öğrenmiştim, diye söyleyen Destan, şampiyonluğa oynayan bir takımın teklifte bulunmasının kendisini heyecanlandırdığını ve teklifi kabul ettiğini vurguladı. Geçen sezon devre arasında takıma kendisiyle beraber birçok genç oyuncunun katıldığını belirten milli oyuncu, takımımız şampiyonluğa oynadığı için fazla süre bulamadık.
Fakat Abdullah Avcı hocam bizim üzerimizde çok durdu. Bizim yanımızda durup taktiksel anlamda sürekli bilgilendirdi. Bizim gelişimimize çok katkısı oldu diyebilirim. Daha fazla süre bulacağım bir kulübe kiralık olarak gitmeyi tercih ettim. Burada oynayıp seneye Trabzonspor'a daha güçlü dönmek istiyorum. Avrupa hayaliyle oynayan oyunculardan biri olduğum için kiralık olarak Avrupa'yı tercih ettim. Daha güçlü bir şekilde takımımıza döneceğim, diye ifade etti. Yuvaya hazır bir şekilde döneceğim. Trabzonspor'un neredeyse her maçını izlediğini söyleyen Enis Destan, Bordo Mavili ekibin iyi bir oyun ortaya koyduğunu belirtti. Trabzonspor geçen senenin lig şampiyonu olduğu için rakiplerinin ekstra motivasyonla sahaya çıktığını dile getiren genç oyuncu, Karadeniz temsilcisinin Maxi Gomez ve Umut Bozok gibi kaliteli santraforlara sahip olduğunu söyledi. Destan, Maxi Gomez ve Umut Bozok'u izleyip daha çok çalışıyorum. Seneye onlarla tatlı bir rekabet içinde olacağım. Seneye yuvaya daha hazır bir şekilde döneceğim, diye konuştu. Trabzonspor'a hazır bir Enis gelecek. Polonya'ya ilk geldiğinde farklı bir kültürden dolayı zorlandığının altını çizen Enis Destan, yaşadığım şehirde çok az Türk var, ayrıca buraya geldiğimde maç oynamadığım için fiziksel olarak da sıkıntılarım vardı. Ama son üç ila dört haftadır fiziksel anlamda geliştiğimi hissediyorum. Maç oynamaya ve gol atmaya da başladım. İnşallah devamı gelecek. Trabzonspor'a hazır bir Enis gelecek diyebilirim, dedi. Trabzonspor taraftarına övgü. Milli oyuncu Enis Destan, son olarak şunları kaydetti, Trabzonspor taraftarı, çok büyük bir taraftar grubu. Ben oraya gittiğimde çok fazla süre bulmadığım halde taraftarlar beni nerede görseler ilgi ve alakayı bırakmıyorlardı. Sürekli halimi hatırımı sorup bir şeye ihtiyacım olup olmadığını soruyorlardı. Çok sıcakkanlı bir taraftar grubumuz var, desteklerinden dolayı hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah Trabzonspor, geçen seneki gibi hem ligde hem de Avrupa'da taraftarını yine mutlu edecektir, dedi. Trabzonspor'da ayrılmaz ikili. Karadeniz devinin Yunan futbolcuları Bakasetas ve Siopis, yaşam tarzlarıyla Trabzon'da mutlu olduklarını belirtirken, performanslarıyla da dikkat çekiyorlar. Geçtiğimiz sezonki şampiyonlukta Bakasetas ve Siopis'in önemli katkıları var, Yunan futbolcuların mutlu yaşamları performanslarına da yansıyor. Alanyaspor'da başlayan birliktelikleri fırtınada devam eden Bakasetas ile Siopis'in bağlılıkları da dikkat çekiyor. Bakasetas, bu sezon on altı karşılaşmada forma giydi. altı gol kaydedip yedi asist yaptı. Bu sezon on numara pozisyonda daha çok forma giyen yirmi dokuz yaşındaki maestro, uzak mesafeden bulduğu gollerle takıma önemli katkı sağladı. Enerji kaynağı Siopis. Takımın sıkıntı yaşadığı dönemlerde enerjisiyle devreye girerek arkadaşlarına moral veren Siopis, sempatik tavırları ve hareketleriyle neşe saçıyor. Bakasetas'ın kendisi için çok önemli olduğunu belirten Siopis, benim için yaptıkları dostluktan daha öte şeyler, dedi.